Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Clash of Clans bölümüne daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Efsanevi Lig saldırılarını yapacağız. Şu an beş bin üç yüz kupadayız arkadaşlar yaklaşık olarak. İki saldırı yapmışım, birinde üç yıldız atmışız, birinde iki yıldız atmışız. Ee, rakiplerimiz de aynı şekilde. Burada bir dört kupalık kaybımız var sadece şu an için. Ee, daha iyilerini yapmaya çalışırız diyeyim. Ee, bugün arkadaşlar e, artık Ee, Anka Kuşu son seviye yükseldi ve Buzul Mors'unu yükseltmeye başladım. Anka Kuşu'nun Barbar Kralı değil, Kraliyet Şampiyonluğu'nda kullanacağım bu arada, bilginiz olsun. Buzul Mors'unu da ilerleyen kısımlarda e, Barbar Kral'da kullanmayı düşünüyorum. O yüzden onu yükseltmeye başladım. E, artık burada hayvan barınağında Anka Kuşu'nda e, oyunumuzda maxlamış olduk. onuncu seviye şu anki güncel sürümünde oyunumuzun max oluyor. Onun dışında daha yeni Tesla yükseltmesi yaptım arkadaşlar. Burada dört tane Tesla yükseltmemiz var. Bir tane ordu kampı, bir tane de inşaatçı kulübesi yükseltmemiz var. İnşaatçı kulübeleri bitti arkadaşlar. Bu son yükseltmesi. Aynı şekilde ordu kamplarımız da tamamen bitti. Bu da son yükseltmesi diyebilirim. Tesla'lardan sonra burada havana geçeceğiz. Ee, iki tane sandık aldım bu arada arkadaşlar. Bir tane sandıktan inşaatçı iksiri çıktı. Diğerinden de e, normal inşaatçı. Aa, ikisi de aynı anlama geliyor lan. İnşaatçı iksiri dediğim arkadaşlar bu. Ee, <laughs> inşaatçı üstündeki iksir. Ee, bir de inşaatçı iksiri var. İkisi de aynı söyleniyormuş. Şimdi fark ettim. Ee, o da bu. İnşaatçı iksirimiz. Ee, işçilerimizi hızlandıran on saatlik boyunca altı tane inşaatçıyı birden. Ee, bunu kullanabiliriz aslında ama şu an on iki milyon altınımız yok. O yüzden kullanmıyor olacağım. Ee, artık burada havanları yükseltiyor olacağım on iki milyon altına. Ondan sonra zaten önce okçu kulelerini on dördüncü seviye, ondan sonra topları on dördüncü seviye, ondan sonra da okçu top on beşinci seviye getirerekten B D binası on beşte aslında savunmaları bitirmiş olacağız diyebilirim. Şimdi ilk saldırımla başlayacağım. Efsane ilk saldırımla beraber. Kahramanlarım da burada hazır bir şekilde duruyor zaten. Maxlamıştık. Ee, klanımıza gelmek isterseniz Korkusuz Oyuncu yazdığınızda direkt çıkacaktır arkadaşlar. Ee, özellikle B D binası sağlam arkadaşlar. Dilerse gelebilirler. Onun dışında videoya like atmayı ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Benim için değerli. Dedikten sonra ilk saldırı için geliyorum. Ee, hatta da şöyle direkt tıklayalım. Gelin bakalım ilk saldırımızı yapalım. Nasıl bir rakip gelecek bilmiyorum. Artık şansımıza. Belediye binası on altı rakip geldi. Ee, şurada alev atıcıyı nereden atabiliriz diye bakıyorum. İlk aşamada e, alt taraftan alsak iyi iş yapar gibi duruyor. İki tane, üç tane tekli cehennem var. Merkezi düzen. Biraz zor olacak ama iki yıldız alırız diye düşünüyorum en kötü. Üç yıldızı da deneyeceğim zaten. Şuradan alev atıcıyı ataraktan başlayalım bakalım. Ee, şimdilik şöyle attım. Şuraya bebek ejderi atmam lazım da. Biraz geç kaldık. Güzel. Duvarların yüksek olması da biraz bizi zorluyor.
Sol tarafa gider diye umuyorum kraliçemiz. Güzel. Donmuş okla beraber tekli cehennemi de indirecek. Güzel. Kraliçe iç kısımlara doğru ilerlemesi bizim için çok iyi oldu. Şimdi geri kalan kısımda Barbar Kral şuradan seni yolladım. Sağ tarafa doğru ilerleye dur bakalım. Kraliçe orada e, ilerleyen kısımlarda sıkışacak gibi ama bakalım. Şuna donmuş ok atalım da unicorn çok fazla hasar yemezse bizim için daha iyi olur. Unicorn'a da vuruyor çünkü o. Burada süper ejderhamız çıktı bebek ejderha ile beraber. Vurabildiği kadar vursun Barbar Kral'a. Kraliçemiz bu noktada buradan devam ediyor. Barbar Kralımız da sağ tarafta aynı şekilde ilerliyor. Orada Barbar Kral e, Cehennem Kulesi'ne takılacak. Onun farkındayım ama orada yapabileceğimiz çok bir şey olduğunu sanmıyorum. Şöyle Kraliyet Şampiyonunun özelliğine bastım. Koruyucunun içine girdiği gibi koruyucunun özelliğine bastım. Fena değil aslında şu an baktığımda. B D binasını hızlı bir şekilde indirmemiz lazım yalnız, yoksa sıkıntı yaşarız. Ana ordu merkezde zaten bayağı bir mücadele ediyor şu an için. Şuraya bir görünmezlik atarsam, ah var ya, onun zamanında yapabilseydim çok iyi olacaktı orada. Tekli Cehennem Kulesi ölecekti. Kraliçeyi de kaybettik. Şu arkadaşlar eğer e, tekli cehennemleri alabilseydik buradan üç yıldız alırdık. Ama hiçbirine yetişemedim. Ne yazık ki. Ee, burada artık merkezde Klan Kalesi'ndeki şeyler bizi çok fazla oyalıyor. Meleklerin hepsi bu arada kazıcıya can basıyor. Yani şu tekli cehennem artı şu tekli cehenneme zamanında yetişebilseydik çok daha iyi sonuçlar elde edebilirdik. Canımız sağ olsun. Ve geri çağırma büyüsüyle aldım seni. He, Unicorn da varmış bu arada arkasında, yeni fark ettim. Yani bu saatten sonra yapabileceğimiz bir şey yok. yüzde seksen iki iki yıldız aldık. Yine kötü bir saldırı değil de. Sadece büyüleri yetiştiremedik. O da zaten e, ordunun zor kısmı diyebilirim. Aynı anda birçok yere birden yetişmeniz gerekiyor. Onun için de biraz pratiğe ihtiyacınız oluyor. O konuda bilgilendirmiş olayım. Kullandığım ordu gerçekten çok güçlü. Çok fazla belediye binası on altı üçlüyorum ama e, iyi kullanmazsanız, dikkatli kullanmazsanız da e, çok başarılı olabilecek bir ordu değil. Gerçekten iyi oynamanız gereken bir birlik diyebilirim. Bu arada klan oyunlarımız var. Burada da mümkün mertebe dört bine kasmaya çalışıyorum. Ee, kasabilir miyiz bilmiyorum ama iki tarafta da yüksek kupalardayım arkadaşlar. İnşaatçı üstü tarafında beş bin üç yüz kupa. Burada da beş bin üç yüz kupa. Ee, o yüzden biraz zor oluyor ama yine de elimden geleni yapıyor olacağım. Muhammed'e de bağışı için teşekkür ederim. Sonraki saldırı için ordumuz hazır olsun. Hemen sonraki saldırıyla devam ediyor olacağım. Hadi bakalım.
Evet, ikinci saldırı için hazırız arkadaşlar. İkinci saldırıyı da yapıyor olacağım. Ee, bir tane sandığımız kalmış değil mi? Önceki elden niye sandık gelmedi bilmiyorum ama gelin bakalım. Yine bir belediye binası on altı rakibimiz var. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Ee, üst taraftan alev atıcıyı bıraksak mı? Alt taraf da iyi gibi duruyor. Direkt alev atıcı için iyi bir köy arkadaşlar baktığımızda. Üst taraftan kartal topunu indirme ihtimalimiz var ama alt tarafta da klan kalesi var. Ee, her türlü üst taraftan atacağız gibi duruyor alev atıcı. Çünkü alt taraftan hem klan kalesi durumu var. Şöyle gel bakalım, zehir büyüsünü atalım arkadaşlar Pekka'lara, yoksa Pekka'lar canımızı ciddi oranda sıkacaktır. Zehir artı donmuş okla beraber sağdaki Pekka vuramaz. Ama soldaki Pekka donmuş okta değil şu an. Onun vurma ihtimali var. Şöyle iki tane duvar yıkıcı attım bu noktada. Hmm. Bir tane daha atayım. Galiba bütün duvar yıkıcılarımı bu noktada harcamam gerekecek. Aynen öyle. Bütün duvar yıkıcılarımızı harcadık. Şimdi şuraya bir tane bebek ejderha, şuraya bir tane bebek ejderha atacağım. Ondan sonra şuraya bir tane öfke büyüsü gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, Kraliçe orada okçudan bayağı fazla hasar yiyor. Burada kraliçe çok ilerletemeyeceğiz. Monolit var, koruyucu var, e, dört tane kahraman var. Orada e, kraliçe çok dayanamaz arkadaşlar. O yüzden direkt geri çağırma büyüsünü kullanıyor olacağım o noktada. E, orada klan kalesini ve temizleyebildiğimiz kadar savunma binasını temizlemeye çalıştık diyelim. Şuralardan vesaire e, ilerleyen kısımlarda saldırı yapacağız ama şuradan Barbar Kralı yollayalım. Ana ordumu yollayacağım oralardan. Şu an için bu şekilde devam. Şöyle gel bakalım, şuraya bir tane bebek ejderha. O bebek ejderha biraz yanlış gitti ama sorun yok yine de. Şuraya bir tane dondurma büyüsü atalım. Ee, görünmezlik büyüsü atacağım bu noktada buraya. Ee, gel bakalım. Şöyle ana orduyu tıklayamadım arkadaşlar. Şu noktada bırakmam lazım artık. En azından iki yıldız alalım. Zor bir savaş olacak farkındayım ama şuraya bir dondurma büyüsü attım güzelinden. Şuraya bir tane şöyle ee, kraliyet şampiyonun özelliğini bastıktan sonra koruyucunun özelliğini bu noktada basacağım. Bir tane daha öfke büyüsü attım orada. Bir tane dondurma büyüsü atacağım. Ee, bir tane daha dondurma büyüm bulunuyor. Şuraya belediye binasına yönelik bir tane daha dondurma büyüsü. Belediye binası indirmemiz bizim için çok önemli. Ee, umuyorum ki belediye binasını alırız. Elimde herhangi bir şey de kalmadı. Çok güzel kazıcı orada belediye binasını dondurdu bizler için. Kraliyet şampiyonu Anka ile beraber orada devam ediyor. Yani yine yaklaşık olarak aynı sonucu elde edeceğiz gibi duruyor. Yine elimizden geleni yaptık ama daha fazlası çıkmaz gibi arkadaşlar. Ee, düzen zaten bizim ordumuz için iyi bir düzendi. Ayrıca belediye binası on beşiz zaten.
Yine kötü bir oran almadık diyebilirim. E, anti düzenlerimizden birisiydi sonuçta. E, bayağı güzel düzendi bizim için. Alt tarafa yapabileceğim çok bir şey yoktu. Hem klan kalesi oradaydı hem de e, kraliçenin yürümesini engelleyecek çok fazla şey vardı. Tek bir noktada. O yüzden hem alev atacağım kraliçeyi atamayınca tek bir noktadan o nokta sizin için zor olmuş oluyor. Yani burada kraliçemiz de zamandan yiyecek zaten ölmese bile. E, gerçi kraliçe burayı aslında biliyor musunuz tamamlar mıymış bilmiyorum. E, ama buradan belki zaman olsa üç yıldız gelirmiş ama bayağı bir zaman lazım. Öyle de bir zamanımız yok. yirmi yedi kupa almayı başardık tekrardan. Çok güzel. Mücadeleyi tamamladık. Ayrıca başarım geldi arkadaşlar burada. Klan oyunlarında yüz bin puan kazan diyor. Burada ödülümüzü alabiliyoruz. Şöyle güzel bir şekilde ekran görüntümü de aldım. iki bin X P ve iki yüz elli taş veriyor. Bu görevimizi de sonlandırmış, sonlandırmış bulunuyoruz. Klan oyunlarında yüz bin puan kasmışız arkadaşlar. Buradan bedavadan taşımızı ve X P'mizi de almış bulunduk. Şimdi uuu, bin beş yüz. Aslında bu, e, çok güzel görev arkadaşlar. E, burada klan oyunlarını bitirmek için ama benim bin beş, bin beş yüze ihtiyacım yok ve, e, Efsane Lig'de de Süper Valkür kullanamam şu an için. O yüzden ben küçük görevlerden devam edeceğim. Zehir kullanarak saldırı kazan diyor. Ben onu tercih ediyor olacağım. Şurada isteğimizi isteyelim tekrardan. Ordumuzu da hatta hazırlaya duralım. Çok güzel. Bir saldırı daha yapacağız. Bakalım üç yıldız atabileceğimiz bir köy gelirse ve üç yıldız atarsak bizim için çok güzel olur. Ee, savaş günlüğünde iki tane saldırı fazlamız, kırk dokuzda artı kupamız bulunuyor. Önceki günde yirmi bir kupa artı ile bitirmişiz. Şu an için Dembaba'ya ve Emirhan'a da bağışları için çok teşekkür ederim. Ordu hazır mı? Bakalım hemen. Ordunun bir beş dakikalık süresi var arkadaşlar. beş dakika bekledikten sonra hemen geliyor olacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Bir saldırı daha yapıyoruz. Üçüncü saldırımız olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, belediye binası. Orada bayağı bir şeyler var. Burada havanlarımız var. Burada da havanlarımız var. Güzel. Belediye binasını şöyle almamız çok zor. Alev atıcı kullanacağız burada. dört tane kahramanımız var. Sol ya da sağ tarafa doğru baksam sol taraftan güzel gibi duruyor. Tamamdır. O zaman sol taraftan oynarız. Kartal topumuz orada. Eğer bir de olur da, e, belediye binasını kraliçeli alırsak bakalım bakalım. Şöyle duvarları indirdim. Öfke büyüsü. Görünmezlik gelecek. Bizde de görünmezlik var. Karşılık olarak.
Kraliçe öfkeden çıkmış. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Güzel. Ee, başarılı sayabilirim ben. Şöyle kraliçeyi bu noktadan tekrar bırakacağım. Alev atıcı o alt kısımda temizliğini yapmaya devam etsin. Şuradan Barbar Kral bırakıyor olacağım. Rakibin Barbar Kralı geliyor. Güzel. Orada kahramanları ve kartal topunu indirirsek bizim için gayet iyi olur. Ana orduyu ee, şuradan yollayacağız gibi duruyor. Gel bakalım şöyle. Tamamdır. Barbar Kral'ın özelliğine bastım. Zehir büyüsü attım. Ve Kraliyet Şampiyonu özelliğine basalım. Şurada bir tane öfke büyüsü attım. Koruyucunun özelliğine bastım. Çok güzeliz. Şuraya bir tane dondurma büyüsü atıyorum arkadaşlar. Daha üç tane dondurma büyüm var. Merkezde bir tane öfke büyüsü yapıştırdım direkt. Ee, şuraya bir tane dondurma büyüsü. Gereksiz de o dondurma büyüsü ama sıkıntı yok. Canımız sağ olsun. Sıkıntı olan kısım karadaki bütün kahramanlarımız ölmüş. Ee, şuraya bir tane dondurma büyüsü ama havada şu an güçlüyüz diyebilirim. Umuyorum ki alırız. Şuraya da bir tane dondurma büyüsü. Son dondurma büyümü de attım. Ee, orada alt taraftaki hava savunmaları biraz sıkıntı olacak gibi duruyor. Çok güzel kazıcı orada stun attı bizim için. Orada cadı sanıyorum ki hava savunmasını indirecek. Yani köyde baktığımızda çok bir şey kalmadı. kırk saniyede süremiz kaldı ama. Ona da dikkat etmemiz lazım. Yani süreden yiyebiliriz gibi duruyor şu an için arkadaşlar ben baktığımda. Evet, orada cadıyı da kaybettik. Sağlık olsun. Bu noktada aslında e, kraliçe ya da kraliyet şampiyonu yaşıyor olsaydı melekler çok güzel iş yapardı ve buradan çok rahat üç yıldız alırdık diye düşünüyorum. E, orada bir de görünmezlik kulesine dondurma atsaydık daha iyi olabilirdi. E, bunları daha iyi yapsaydık arkadaşlar bu köyden üç yıldız alabilirdik gerçekten. Ama sağlık olsun, teknik olarak time fail oldu yine aynı şekilde. Bu sefer sandık alabildik mi bilmiyorum ama bakalım sandık aldıysak güzel olur bizim için. Bir saniyesi kaldı ve süremiz bitiyor bu noktada. Güzel, en azından sandığımızı açabileceğiz. Ödülünü al dedim. Ee, bugün iki tane ender sandık açtım. Artık sıradan gelir diyecektim. Yine ender geldi. Güzel. Üçüncü enderimiz. Oo, altı yüz elli tane parlak cevher verdi. Bu arada güzel. Bence güzel. İksir altın vesaire vermesinden çok çok daha iyidir diye düşünüyorum. Ee, on seviye Barbar Kral saf dışı bırak diyor. Bu görevi de alalım arkadaşlar. yüz elli yüz elli yapa yapa zaten burada klan oyunlarını bitiriyor olacağız. Klan oyunları başarımını da zaten bu bölümde bitirmiş olduk. Gayet güzel bir şekilde. Allah üç saldırı yaptık. Hepsinde de iki yıldız aldık arkadaşlar. yüzde seksen iki almışız en düşük. E, videoda hatırladığım kadarıyla. dört saldırı da yapmış olabiliriz, bilmiyorum. Yaptık bayağı bir saldırı.
Ee, daha iyi sonuçlar elde edebileceğimiz saldırılar vardı. Ama yine de kötü saldırmadığımızı düşünüyorum ama odaklanınca edince e, genelde daha iyi saldırılar çıkarılabiliyor. Belediye binası on beşte belediye binası on altı max köyleri de üçleyebiliyorsunuz. İyi oynarsanız bilginiz olsun. Yapmışlığımız var bol bol. E, bugünlük videom bu kadar olsun. İzleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Artık e, yedi saat sonra burada havanımı yükseltmeye başlıyor olacağım. Onun dışında sürekli olarak laboratuvar ve hayvan barınağında hızlandırmalar yapmaya çalışıyorum diyebilirim. İzlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Ee, sonraki günlerde yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Kestik.